Bora, Gamze'nin çalıştığı standa ayı kostümüyle gelmiş. Öyle tanıştınız.
Evet ama başı yoktu yani. Ayı kostümünün başı yoktu.
Ha, ee,
Kendi başı vardı. <laughs> Kostümün altı vardı.
e şimdi ayı kostümünün başı yoksa kendi başı vardır tabii.
<laughs> Evet.
Ayı olarak geldi. Ne dedi? Oy.
<laughs> Ay hiçbir şey demedi. Önümde çikolata kırıyordum ben. Geldi aldı bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Ben bakıyorum böyle suratına. Sonra bir avuç aldı benim sinirlendiğimi görüyor.
Ayı işte.
<laughs> Ben de sinirlendim böyle. Orada o kadar biz aç, kutuları açıyoruz, jiletine kırıyoruz, ediyoruz böyle.
Pardon, ayı mısınız dedi.
Hayır ama bir yandan da mavi göz hastalığım var. Gözlerini gördüm.
Mavi gözlü ayı.
Ay dedim gözleri çok harika ama sinirlendim o anda. Ya dedim biz burada bunları kırıyoruz yani tadımlık bunlar dedim.
Dört numaralı bakış attım abi. Hayatta kaçamaz.
Bir avuç daha aldı ben yerim dedi. Gitti ondan sonra. <laughs>
Yaptım, çok pişmanım, bir daha yapmam.
Burada bu kadarcık. <laughs>
Bora diyor ki çok pişmanım, bir daha yapmam diyor. O gün çok... Dört numaralı bakışımı attın. Allah aşkına bakar mısınız? Yani benim bile şu anda sana çikolata kırasım geldi, öyle söyleyeyim.
Kaçamadı. Ben de akıyorum sana doğru abi, engel olamıyorum. <laughs>
E
Ondan sonra işte bir iki ay gibi bir süre geçti. Ben yine başka bir mağazadayım. Yine çalışıyorum. Tadım yapıyorum.
aynı ayı geldi.
Ben gördüm ya dedim ben seni bir yerden hatırlıyorum. Nereden dedim. Gözlerine bakıyorum ama gene böyle.
Ben ayıyım demedim tabii abi.
Ee, dedim dershane mi, üniversite mi?
Bozmadım kendimi.
O yerin adını verdi. Sen dedim ayısın. <laughs> Evet ben yeni şefin Bora Karalar dedi böyle.
Ama sonra şefi oldum.
Ve ondan sonra bir ay boyunca işte uğraştı benimle buluşabilmek için. Sonra buluştuk, aşık oldum o gün.